Herkese merhaba, ben Seray. Daha önce abur cubur paketinden bir kalemlik yapmıştım. Daha doğrusu Haribo paketinden. Bence çok da tatlı olmuştu. Ama onu dikiş makinesiyle ve dikerek yapmıştım. Ve bence birazcık zor bir projeydi. Herkes yapamaz diye düşündüm. Ben de yine abur cubur paketinden ama bu sefer dikişsiz ve yapımı gerçekten çok kolay olan ama çok da tatlı duran bir kalemlik yapmaya karar verdim. Bu göstereceğim teknikle daha büyük paketlerle çanta falan bile yapabilirsiniz, clutch tarzı. Bence çok tatlı duruyor böyle ambalaj paketlerinden bir şeyler yapmak. Tabii ki hem de bir geri dönüşüm projesi bu. Hadi bakalım nasıl yapılıyormuş. Kalemliğimizi yapmak için şöyle bir şeffaf dosyaya ihtiyacımız var. Bu şeffaf dosya böyle bu buzlu cam gibi ve yumuşak olanlardan değil de biraz daha berrak ve sert olanlardan. Kenarı da mavi zaten görüyorsunuz. O diğerlerininki beyaz oluyor. Eğer bu dosyadan bulamıyorsanız asetat kağıdıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Bunun yandaki o mavi kısmını keserek çıkartıyoruz. Ve aslında iki tane asetat kağıdı elde etmiş oluyoruz. Şimdi böyle bir gong paketimiz var. Ben tabii ki bunun içini yedim. Bu kısmı makasla dikkatlice açtım. O şekilde yedim. Daha sonra diğer kısmını da aynı şekilde makasla kesiyorum. Aslında bugün bu kalemliği yapacağımız işlemle simli likit kalemlik de yapmıştık. İşlem hemen hemen aynı. Ben sadece farklı bir fikir olsun diye bu şekilde de yapmak istedim. Siz bunu geliştirip çok farklı şeyler de yapabilirsiniz. Şimdi gong paketimin kenarlarından biraz daha kesiyorum. Çünkü dosyamın içine tam olarak sığmasını istiyorum. Ve paketimin tepe kısmını parmağımla iyice ezdirip yerini belli ettikten sonra falçata yardımıyla kesiyorum. Falçata kullanamıyorsanız makasla da kesebilirsiniz. Bu şekilde ambalajımı açmış oluyorum. İçini bir ıslak mendille siliyorum. Çünkü içi oldukça yağlı. Ve tamamen temizlendikten sonra artık kalemliğimi yapma işlemime başlayabilirim. Dosyamın arasını açıyorum, paketimi yerleştiriyorum ve şöyle bir bakıyorum tam uymuş mu diye. Kenarlardan birazcık boşluk kalması gerekiyor. Tam sıfır olmasın çünkü oralardan yapıştıracağız. Bakıyorum kenarlar uygun ama boy kısmı birazcık fazla kalmış. Bu kısmı böyle işaretleyip makas yardımıyla kesiyorum.
Dosyamı tam olarak ambalajıma uygun şekle getirdikten sonra artık yapıştırma işlemine geçebilirim. Aslında bu işlem çok kolay. Bir yağlı kağıdı bu şekilde ikiye katlıyorum düzgün bir şekilde. Ve dosyamı da bunların arasına yerleştiriyorum. Arasına bir de kağıt koyuyorum. Ama bunu birazcık daha geriye koyuyorum. Ütüleyebileceğim yeri görmem açısından bu kağıdı kullanıyorum. Ütülerken bu kağıdın dışına taşmıyorum. Ütünün sıcaklığıyla bu şeffaf dosyamız ya da siz asetat kağıdı kullanırsanız asetat kağıdımız birbirine yapışıyor. Ama üstünde ve altında yağlı kağıt olduğu için ütümüze yapışmıyor. Bu dosyamızın öncelikle kısa kenarlarını yapıştırıyoruz. Bir kenarını yapıştırdım. Ve bir kenarı yapıştırdıktan sonra içine ambalajımı yerleştiriyorum. Ambalajı yerleştirmeyi unutmayın. Tek taraflı olursa yerleştirmek biraz daha zor olabilir. Daha sonra diğer kısa kenarımı da aynı teknikle yapıştırıyorum. Şimdi diğer taraflarını yapıştırmadan önce kalemliğime bir fermuar takmam gerekiyor. Fermuarım birazcık uzun geliyor. Birazcık tepe kısmından kesiyorum. Biraz da uç kısmından kesiyorum. Fermuarımın kalemliğimin bu üst kısmından birazcık daha ufak olması gerekiyor. Bu yüzden uç kısmından birazcık daha alıyorum. Gördüğünüz gibi fermuarım kalemliğimden birazcık daha küçük kaldı. Şimdi fermuarıma direkt böyle silikon tabancasıyla silikonumu sürüyorum ve üst tarafına yapıştırıyorum. Arasına bir kağıt koyuyorum. Çünkü dosyamın ısıdan etkilenmesini istemiyorum. Silikon biraz sıcak ve bu kısmını da bu şekilde yapıştırıyorum. Kenarları niye yapıştırmadığımızı şimdi görebilirsiniz. Fermuarı yapıştırmak için kenarları yapıştırmamıştık. Şimdi de kenarları yine diğer teknikte yaptığım gibi üst üste koyup yapıştırıyorum. Kalemliğim aslında kabaca bitmiş oldu. Ama ben bu kenarların görüntüsünü pek fazla sevmiyorum. Ütüyle yapıştırdığımız için biraz kötü bir görüntü oldu. Ve fermuarın görünüşünü de sevmiyorum. O yüzden buralara böyle güzel bir şerit yapıştırıyorum. Kötü kısımları kapatmak için. Önce fermuarımın kenarlarına yapıyorum bundan. Fermuarım kenarlardan kaçmasın diye. Sonra da sevmediğim yerleri, kenarlarını, arka kısmını, fermuar kısmını bu şerit yardımıyla böyle kapatıyorum. Mor bir şerit seçtim. Uyumlu olduğunu düşünüyorum.
Ben böyle güzel bir şerit buldum, kullandım ama siz bunu kurdeleyle vesaire de yapabilirsiniz. Evayla da böyle şeritler kesip yapabilirsiniz. Ve çok kolay bir şekilde dikişsiz bir kalemlik elde etmiş olduk. Hem de geri dönüşüme katkı sağlamış olduk. Bunu farklı farklı abur cuburların farklı farklı paketlerinden farklı farklı şekillerde yapabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Umarım sevmişsinizdir. Bence çok tatlı ve güzel oldu. Okulda falan böyle çıkardığınızda özellikle arkadaşlarınızı falan şaşırtabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada sevdiğiniz abur cuburları da yorum olarak yazabilirsiniz. Belki onlarla da ileride bir proje yaparız. Belli mi olur? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Kendinize cici bakın.